Ve top Beşiktaş'ın ayağında kalırken Cihan Aydın bu maç burada biter dedi. Beşiktaş dev maçta Trabzonspor'u 2-1 yenmeyi başardı. Maçın değerli futbol severler 17. dakikasında Simon Banza ile öne geçmişti Trabzonspor ve ikinci yarıda 53'te Rafa Silva, 65'te Rashica'nın vuruşunda Batagov'un ters vuruşu, ters hamlesi diyelim ya da Beşiktaş'ı üstünlüğe taşıyan goller oldu. Şöyle bir bakıyorum, Beşiktaş puanını 38'e yükseltti. Barkomuz da ekrana geliyor ve üçüncülük yarışında ben de varım diyen bir galibiyet oldu bu Beşiktaş için. Güçlü bir üçüncülük iddiası gündeme geldi. Trabzonspor 29 puanda kaldı. Bugün Spe Bodrum Futbol Kulübü Rams Başakşehir'i 1-0 yendi ve tam 7 maç sonra kazandı Bodrum. Gaziantep'te Sivas'ı kritik maçta 2-1 mağlup etti. Gaziantep adına da orada önemli bir galibiyetti. Dün Adana Demirspor Antalyaspor maçı 1-1 bitmişti. Şimdi Gökhan Hocam, ilk çeyrek saatte iyi başladı Beşiktaş. 17'de golü kalesinde gördü. İnisiyatifi Trabzonspor aldı. İlk yarının bitimine doğru Çam'ın kaçırdığı bir ciddi fırsat var. O sanki maçın kırılma anı. İkinci yarıda bambaşka bir Beşiktaş seyrettik.
Şöyle diyeyim. Bir kere cami olarak bir inanmışlık oldu. Yani yeni yönetim bir anda takıma sahip çıkan bir taraftar bugün inanılmaz bir atmosferde oynadı. Yani Beşiktaş'ın seyircisi bugün hani derler ya ölüyü diriltir. O manada yani sahadaki herkes o sahadaki taraftarın coşkusuyla beraber sahada elinden gelen her şeyi yapmaya çalıştı.
Evet.
Maçı iyi başladı. Rafa Silva'nın vurduğu gene Uğurcan'ın her zamanki yaptığı, kurtardığı top. Peşine Rashica'nın ortalayıp Immobile'nin vurduğu kafa topu. O da üstten avuta gitti. İlk gelen topta bireysel bir hata. İşte Rafa Silva'nın orada işine derken Rafa Silva topu aldı, kaptırdı. Bir anda tek pas Banza da golcülüğünü gösterdi. Bir anda Trabzon öne geçti. Beşiktaş ne olduğunu anlamadı o ara. O anda oyunun kontrolü gitti. Karşılıklı mücadele şeklinde oyun geçmeye başladı. İkinci yarı hoca takımına inandı. Aynı takımla devam etti. Oyuncu değişikliklerine de falan görmedim.
Hatta biz yani yadırgadığımız bazı isimler oldu ya, niye değişiklik yapmadı diye.
Chamberlain'le falan ilgili ama inandı.
Evet, evet.
Bildiği bir oyuncu. Esasında Chamberlain'in ısrarı var. Şimdi bakıyorsun bir de sıfır transferle oyuna başladı hoca.
Evet.
Yani bir amire sonradan aldı oyuna. Sıfır transferle oyuna başladı. Ama ikinci yarı Masuaku'nun verdiği pas, Hani Rafa Silva derler ya, kosinüsünü bile hesap etti. Orada Batakov var. Batakov'un önünden vursa belki gene Uğurcan çıkaracak. Batakov hani kurtarmasın diye Batakov'un arkasından öyle bir falso verdi ki topa. Uğurcan artık yapacak hiçbir şeyi kalmadı. 1-1 oldu. Ondan sonra seyirci de havaya girdi. Beşiktaş da havaya girdi. Rashica, Gedson, Rafa, gene kaleci Mert. Yani bu takımın olmazsa olmazları ama diğerleri de hakikaten iyi oynadılar. Masuaku'da bir çıkış var ki seyirci de onun farkında. Seyirci bile artık alkışlamaya başladı. Masuaku ile biraz barışma sinyalleri olmaya başladı. O da Beşiktaş adına sevindiriciydi. Sonucunda Rashica'nın ortaladığı Batakov adına şanssızlık, ayağına çarpan top Beşiktaş'ın ikinci golü oldu. Sonlara doğru da yaptığı oyuncu değişiklikleriyle bir şekilde oyunda kalmaya çalıştı. Sonra Rafa Silva değişikliğine bence gerek yoktu. Oyunu tutmaya gitmeye istedi. Böyle olduğu zaman daha önce Beşiktaş'ın başına kazalar geldi. Oyunu tutmaya bir Gaziantep maçı var hatırlıyorsan.
Evet.
93'te oyuncu değiştirdi.
Evet, evet.
Ama bugün hakikaten sahaya gidenler açısından televizyon başında zevkli bir maç oldu. İzleyenleri zevkli.
Özellikle belli bölümleri ve ikinci yarısı ama Beşiktaş taraftarı gerçekten bugün senin <laughs> hocam o ifade niye ölüyü diriltir dedin ya, o şekilde takıma maçı aldıran faktör oldu.
İkinci yarısı çok, evet hakikaten. Ama
X faktör derler ya.
oyuncu biraz sahanın içinde savaşmaya başladı mı seyirci arkasından geliyor zaten. Bu her zaman böyle iyi takım. Trabzon'da da öyle. Seyirci takım biraz oynamaya başlasın. Seyirci coşkuyla peşinden geliyor. Önemli olan o coşkuyu taraftara aşılamak. Beşiktaş bugün onu yaptı. Yani ilk yarı mağlup durumda olmasına rağmen verilen mücadeleden memnundu. Takımı seyirciler çağırdı, alkışladı. İkinci yarı için alkışlayarak yolladı içeri.
Takımdan daha çok inanıyordu <laughs> bence taraftar.
Hakikaten öyle oldu ama yani. Ve bakıyorsun gene diyorum sıfır transfer.
Evet.
Yani Amir sonradan girdi. Başka giren oyuncu yok. Yani Arroyo'yla Landreau'yu görünen yok.
Yani zaten Kenaro var, diğeri kadroda yoktu.
Kadroda yoktu. Arroyo da hiç şans vermedi. Gene Beşiktaş'ta bilinen bir 15-16 kişilik bir grup var.
Ricardo.
Gene onunla devam etti.
Peki sevgili Ulaş, şimdi maç işte biraz daha Beşiktaş'ın pozisyonlarıyla başladı. Bir anda bir hatayla gol bulup aslında oyunun kontrolünü, oyunun senaryosunu belirleme şansını elde etti Trabzonspor. Her şey de iyi gidiyordu böyle. Daha çok Trabzonspor yani daha böyle derli toplu oynamaya başladı falan dedik. İkinci gol fırsatını da yakaladı. Gece ile gündüz gibi ilk devre ve ikinci devre var ortada. İkinci devrede belki bir pozisyonu var. Ve işte Zubkov sonradan girdi. Danilo Sikan oynadı. Şöyle bir bakıyorum. Ama Neyi eksik yaptı? Nerede sıkıntı var? 29 puan şu anda Trabzonspor'un puan hanesindeki rakam. Yani şu görüntüden artık böyle bir bütçeden ilk 3, ilk 4 şansı zor çıkar. Ne olacak?
Yarınki yazıya da onu yazdım zaten. Avrupa potasına girmesi artık çok zor Trabzonspor.
Yani ligden öyle gözüküyor.
Ligde öyle ama Türkiye Kupası'nda da yani bu oyunlu olmaz. Ben maçı tamamen Şenol Güneş'e yazarım. Yani ilk yarı nasıl Trabzonspor'un yaptığı o doğru işlerde Şenol Hoca'ya yazıyorsak, ikinci yarıya başlarken yapmadığı değişikliklerle Şenol Hoca'ya yazarım. Neden? Şimdi Pedro ve Mustafa, ya bana göre hücum özellikleri iyi olan bekler. Yani özellikle Pedro ve Mustafa, ama savunma tarafında çok iyi değiller.
Bugün Mustafa'nın oradan çok atak yedi Trabzon.
Çok geldi. Evet. Yani özellikle Masuaku'nun attığı gol, yani attırdığı gol diyelim. Ve orta sahada Trabzonspor hiç oyuna hakim olamadı. Yani özellikle Ozan ve Muhammed Çam rakibi karşılamakta hiçbir irade ortaya koyamadı. Şimdi bu görünüyordu. Yani ilk yarıda bunu gördün. Ama ikinci yarıda yani şu değişiklikler olmalıydı başlarken. Bir defa Zubkov kesinlikle oyuna girmeliydi. Visca'nın yerine.
Üstelik hazır bir oyuncu. Daha transferden önce Şampiyonlar Ligi oynadı adam.
Hazır bir oyuncu. Evet. Yani Lundstram kesinlikle ikinci yarı başlarken oyuna girmeliydi. Ya bu iki değişikliği Şenol Hoca yapabilse, yani orada yani Ozan'ı alıp Lundstram'ı oraya koyabilse, monte edebilse, hiç olmazsa yani biraz daha bu işi kotarabilirdi ama ancak aynı kadroyla çıkınca zaten 7 dakika dayanabildin Ender abi. 7 dakika dayanabildin.
Ki o 7 dakika içinde de belli etti. Gol geliyorum der diye bir klişe vardır ya.
Evet.
Gol geliyorum dedi yani.
Yani dolayısıyla şimdi burada 1-0 öne geçmişsin. Öyle ya da böyle rakibin bir hatasıyla beraber ve hakikaten ilk yarıda Trabzonspor baktığın zaman genel anlamda doğru işler yaptı. Yapmadı değil. Yani Beşiktaş'ı da çok güzel bir şekilde ilk yarı üzerinde çalışmış hoca. Ama bu oyunun ikinci yarıda böyle devam etmeyeceği belli. Dolayısıyla müdahale edeceksin bu oyuna. Ya golü yedikten sonra oyuna müdahale etmenin hiçbir anlamı olmaz. Yani Trabzonspor bu tür maçları, bu tür büyük maçları her zaman büyük oynar. Ama büyük oynamasını sağlayacak en önemli faktörlerden bir tanesi de teknik adamın dokunuşlarıdır. İkinci yarıda oyuna dokunmakta da geç kaldın. Dolayısıyla elindeki maçı belki berabere bitirecektin. En kötü. Onu da kaybettin.
Şimdi bu sene ama çok benzer senaryolar.
Çok oldu.
Galatasaray maçı, Fenerbahçe maçı, işte şimdi Beşiktaş maçı hep benzer senaryolarla Yani tabii ki maçların seyri farklı olabilir ama senaryolar hep böyle, elindeki maçı veriyorsun, öne geçiyorsun, geriye düşüyorsun, inisiyatifi kaybediyorsun. Büyük maçlarda hep benzer sonlarla karşı karşıya kaldı Trabzonspor.
Evet.